Tarifimiz için tenceremize 2 su bardağı mercimeğimizi alalım ve güzelce yıkayalım. Yıkamış olduğumuz mercimeğimize 5 su bardağı suyumuzu ilave edelim. Ben sıcak su ilave ettim. Tabii ki soğuk su da ilave edebilirsiniz. Ocağa alıp yumuşayıncaya kadar kaynamaya bırakıyorum. Ara sıra tabii ki karıştıralım. Mercimeğimizi kontrol ediyoruz. Bir kere karıştırdıktan sonra kısık ateşte yumuşayıncaya kadar haşlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi mercimeğim çok güzel bir şekilde pişti. Hemen üzerine 2 su bardağı ince bulgur ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyorum. Kapağını kapatıp demlenmeye bırakıyorum. Bir tane büyük soğanı böyle ince ince doğradım. Ve bir çay bardağı yağ ilave ederek güzelce soğanımı kavuruyorum. Güzelce kavrulmuş olan soğanlarımın üzerine dolu dolu bir yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Salçayla beraber güzelce salçamın kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber. Tabii ki karabiber oranını arttırabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kimyon ilave ediyorum. Ve güzelce baharatlarımla beraber de karıştırıp ocağımın altını kapatıyorum. Mercimek ve bulgur karışımımı geniş bir kap içerisine aldım. Hemen soğanlı harcımızı içerisine ilave üzerine ediyorum.
Şöyle tuzunu da ilave edip elimle güzel yoğuracağım. 1,5 tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptım. Ve şimdi güzelce birbirine bunları yediriyorum. Karışımımın üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 limonun suyu, 2 yemek kaşığı nar ekşisi ilave ediyorum. Şöyle bir demet maydanoz, 1 kase yeşil soğan ilave ediyorum. Ve güzelce bunlarla beraber yoğuruyorum. Yoğurmuş olduğum köfte harcımdan şöyle ceviz büyüklüğünde alıp elimin içinde şöyle yuvarlıyorum ve marul sermiş olduğum tepsime alıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi mercimek köftem servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.